Evet, böylece geldik nereye? Normlar hiyerarşisinde milletler arası antlaşmaları gördük. Cumhurbaşkanlığı kararnamesine bakalım. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi dediğiniz şey iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle beraber geldi. Yani, yani baktığınızda biz hükümet sistemini değiştirdik. Hükümet sistemini değiştirirken de yeni bir norm yarattık. O da neydi? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi idi. Tekrar uyarıyorum. Aslında daha önce bu uyarıyı yaptım. Kanun hükmünde kararnameler Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle eşdeğer, eş yapıda şeyler değil, eş yapıda normlar değil, alakası yok. Evet, benzer yönleri, daha doğrusu benzer düzenlemeler var ama tamamen farklı içerikte. Söylemiştim, yetmiş birde yetki kanuna dayanarak çıkıyordu. Meclis iradesi vardı. Burada öyle bir şey yok. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi düzenleyebilecek alanlar çok daha kısıtlı, yetki kanunu olmadığı için. O yüzden kalkıp da kanun hükmünde kararname gitti, yerine işte onun yerine bu geldi demek doğru bir açıklama değil kesinlikle. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yürütme yetkisine ilişkin konularda ne yapılabilir? Çıkarılabilir. Ve anayasa diyor ki, anayasa diyordu ki <clears throat> anayasanın diyor ikinci kısmının birinci ve ikinci bölümde yer alan temel hak ve hürriyetler ve dördüncü bölümde yer alan siyasi haklar Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenemez. Anayasanın ikinci kısmında ne var? Anayasanın ikinci kısmı temel hak ve hürriyetleri düzenler. Bunun birinci bölümünde ne var? Baktığınızda bunun birinci bölümünde ne var? Temel hak ve hürriyetlerle ilgili genel hükümler var. İkinci bölümde ne var? Baktığınızda kişi hakları var. Daha sonrasında şurada üçüncü bölümü söyleyeyim o zaman esas. Üçüncü bölümde ne var? Sosyal haklar var. Ekonomik ve sosyal haklar nerede? Üçüncü bölümde, dördüncü bölümde de ne var? Siyasi haklar var. O zaman bunu şöyle öğrenseniz daha iyi. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle sadece sosyal ve ekonomik haklar, ekonomik ve sosyal hakları ne yapmanız mümkün? Düzenlemeniz, düzenlemeniz mümkün. Yani siz Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ne yapamazsınız? Ne yapamazsınız? Kişi haklarını, siyasi hakları düzenleyemezsiniz. Sadece ne olurmuş? Sosyal haklar düzenlenebilirmiş. Şimdi hakların sınıflandırmasını gördüğünüzde şöyle gelir soru. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile düzenlenemezler? A der mesela vergi ödevi, B der şu, C der işte çalışma hakkı. Çalışma hakkı nasıl bir hak? Baktığınızda sosyal. Vergi ödevi o sosyal değil. O yüzden özellikle şimdiden söyledim. Bu konuyu daha sonra göreceksiniz. İşte sosyal olanı bulup işaretleyeceksiniz. Yani aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenemez derse aşağıdakilerden hangisi sosyal ve ekonomik bir hak değildir demektir. Hangisi Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenebilir derse hangisi sosyal ve ekonomik bir haktır demektir. Soruyu çevirip ne yapacaksınız? Kullanacaksınız. Anayasa Cumhurbaşkanı'na diyor ki arkadaş diyor sen kişi haklarına, siyasi haklara ya da temel hak hürriyetlerinin genel hükümlerine dokunamazsın. Ama sen sosyal hakları ne yapabilirsin? Düzenleyebilirsin diye söylüyor.
Anayasada münhasıran kanunla düzenlenmesi öngörülen konularda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılamaz. Yani anayasa diyor ki bu kanunla olacak diyor. Sen kalk da ne yapamazsın? Kalkıp da Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu işi yapamazsın. Kanunla açıkça düzenlenen konularda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılamaz. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile kanunlar arasında fark olursa, yani bunlar çatışırsa hangisi uygulanır? Hangisi uygulanır? Kanun hükümleri uygulanır. E siz bunu nereden biliyorsunuz? E ben size anlattım. Normlar hiyerarşisinde orada dikkat edin. Kanun vardı, Milletler Arası Antlaşma vardı, olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi vardı. Yukarıda onun altında ne vardı? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Yani madem ki zaten üstte kanun var, o zaman zaten ne uygulanır? Kanun hükümleri uygulanır. Ve eğer ki meclis, meclis Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çatışan bir norm yaratırsa kanunla, e, o zaman ne olacak? Cumhurbaşkanı, aynı mantık, Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi hükümsüz kalmış olacak. Eğer ki özel bir yürürlük tarihi belirtilmediyse Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ne zaman yürürlüğe girer? Resmi gazete yayınlandığı tarihte yürürlüğe girer. Bu konuyu da açayım. Bazen yürütme hazırlık yapabilsin diye norm gelirken, kanun gelirken, kanun için de aynı şey geçerli, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi için de aynı şey geçerli. Gelirken der ki tamam bu çıkıyor ama yayınlandıktan üç ay sonra yürürlüğe girecek. altı ay sonra yürürlüğe girecek. İşte konu şu, ya hiçbir şey demiyorsa, eğer ki hiçbir şey söylenmiyorsa bir kanunda, yeri gelmişken onu da söyleyelim. Bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi de ne zaman yürürlüğe girer? Yayınlandığı gün yürürlüğe girer. Ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin iptali. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri nerede iptal edilir? Nerede iptal edilir? Söyleyeyim bakalım. Anayasa Mahkemesi'nde iptal edilir. Yani Cumhurbaşkanlığı kararnameleri baktığınızda ne gibi? Aynı kanunlar gibi Anayasa Mahkemesi'nde iptal edilir. Ama olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olsaydı, ha, onun neyi yoktu? Onun iptali yok. Ona daha sonra zaten bakacağız. Peki Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ilgili anayasada şöyle bir durumumuz var. Bizim özellikle anayasa diyor ki bunlar diyor Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenir. Bu konu gene aynı şekilde idari hukukunun aslında konusudur. Ama burada anayasada yazdığı için ben de mecburen söylüyorum. Anayasacı, anayasacı da zaten bunu söylerken idareci de zaten bunları size anlatır. Çünkü kesiştiği noktalardır. Öyle bazı şeyler var ki bunlar anayasaya göre Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenecek. Bunlar neler? Bir, üst kademe yöneticilerin atanması, görevlerine son verilmesi, bunların atama usullerine ilişkin neler? Esaslar. Baktığınızda bakanlıkların kurulması, kaldırılması, bunlar gene Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle.
Devlet Denetleme Kurulu, Devlet Denetleme Kurulu'nu daha sonrasında gene değineceğiz ama Devlet Denetleme Kurulu kime bağlıdır bir defa? Cumhurbaşkanına bağlıdır. Şimdiden öğrenin, başkan ve üyelerini kim seçer? Başkan ve üyelerini kim seçer? Başkan ve üyelerini Cumhurbaşkanı seçer. Ve işte Devlet Denetleme Kurulu'nun işleyişi, üyelerin görevi süresi, özlük hakları falan bunlar nerede? Hep baktığınızda nerede? Gene Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenecek olan konular olacak. Milli Güvenlik Kurulu, o da gene baktığınızda ne yapıyor? Merkez Teşkilatı'na yardımcı kuruluşlardan biri ve esasen gene Milli Güvenlik Kurulu'nun da işleyişi, bu sekreterliğin daha doğrusu işleyişi, öyle söyleyeyim. M G K sekreterliğinin işleyişi de ne olacakmış? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle olacak. Üzgünüm, bu taraf ezber. E, zaten süreç içerisinde de bunlara böyle alışacaksınız ama basit şeyler. Yani bir bakanlık neyle kurulur, neyle kaldırılır? Artık Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi varken, ya artık esas yürütmede Cumhurbaşkanı varken bunun kanun olmasının bir anlamı yok. Neyle olacak dedi anayasa? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle olacak. Ya bakın ezberden ziyade böyle zaten geliyor. Devlet Denetleme Kurulu, bunu bileceksin zaten. Neyi bileceksin? Kime bağlı? Cumhurbaşkanı. Başkan üyelerini kim seçer? Cumhurbaşkanı. E, o zaman neyle olsun? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle olsun. Yani mantığıyla da aslında bu dört tanesi çok daha rahat ne olacaktır? Ezberlenecektir. O yüzden kuru kuru ezber yapmayın. Önce şunu söyleyeyim. Lan hükümet sistemimiz değişti bizim. Ne oldu? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi oldu. Kendine has bir sistem oldu. Yürütmede kim var esasen? Cumhurbaşkanı var. E bunlar da bunlar da artık neyle olsun canım? Artık Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle olsun derseniz çok daha rahat bunları ezberlersiniz.